Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizler için on ikinci sınıf kimya dersi senaryolara uygun, kolay, orta ve zor seviyede üç farklı yazılı hazırladım. Bir önceki videomuzda kolay olanı çözmüştüm. Bunda ise arkadaşlar sizlerle birlikte orta seviye olan yazılımızı çözeceğiz. Hem diğer kimya yazılılarına hem de diğer tüm derslerin yazılılarına açıklamadan ulaşabilirsiniz. Ayrıca tüm yazılılarımızın P D F dosyalarını açıklamadan ücretsiz indirip kullanabilirsiniz. Yine kimya ile ilgili konu anlatım videoları, soru çözüm videoları da açıklamada mevcut. Benim hazırladığım videolara da oradan ulaşabilir. Yine konu anlatım videolarında kullandığınız P D F'leri ücretsiz indirebilirsiniz. Bu yazılımız dediğim gibi orta seviye bir yazılı. Gördüğünüz gibi dokuz sorudan oluşan bir sınavımız var arkadaşlar. Önce bir önceki videodaki kolayı, daha sonra bunu, bundan sonra da zor olanı çözer, buradan takip eder, eksiklerinizi giderirseniz yazılıdan da çok güzel notlar alabilirsiniz. Abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı unutmayın diyelim ve hemen çözmeye başlayalım. İlk sorumuzda bakın, hidrojen ve azot elementleri arasında oluşacak N H üç bileşiğinin Lewis formülünü yazınız demiş. Hemen bakalım. Hidrojen arkadaşlar biliyorsunuz bir S bir, azot ise bir S iki, iki S iki, iki P üç elektron dağılımına sahip. Yani hidrojenin bir tane değerlik elektronu var, bir tane noktası var Lewis yapısında. Azotun ise beş tane, bir, iki, üç, dört, şöyle beş. İkisinin oluşturacağı bileşik arkadaşlar. Bakın azotun dediğimiz gibi beş noktası var. Bu beş noktasını sekiz yapmak için üç tane noktasını ortaklaşa kullanmak istiyor. O zaman üç tane hidrojenle karşılıklı olarak bu birer tane elektronunu ortaklaşa kullanıyor. Bu durumda azot gördüğünüz gibi sekiz yani oktetini tamamlamış oldu. Hidrojenler ise dubletini tamamlamış ve böylece hepsi de daha kararlı bir yapıya kavuşmuş oldular. Lewis yapısı amonyak bileşiğinin bu şekilde. İkinci sorumuzda yukarıda yapı formülü verilen molekülün sigma ve pi bağı sayılarını bulunuz diye başlıyor arkadaşlar soru. İsterseniz öncelikle bu molekülümüzü hidrojenlerin özellikle açık şekilde bir çizelim. Şöyle iki, üç, dört. İkili bağ nerede? İkili bağ burada. Bu karbonda bakın şöyle bir tane hidrojen var. Aralarında tekli bağlar var. Şunu uzatalım. Hidrojen çünkü dışarı doğru yazacağız ya. Şöyle yazacağız. Pardon, yazdık zaten. Özür dilerim. Hemen üç tane hidrojen var bunlarda. Biz ne yapıyoruz? Hidrojenleri neye göre yazıyoruz? Her bir karbonun toplam bağ sayısını dört yapacak şekilde arkadaşlar hidrojenle bunu tamamlıyoruz. Bakın. Şimdi sigma bağlarına bakacağız. Tekli bağların zaten hepsi sigma.
İkili bağdaki bağlardan bir tanesi sigma, diğer arkadaşlar pi bağı. O zaman bir kere burada bir tane pi bağı var. Onu bir yazalım isterseniz. Bir tane pi bağı var. Öyle değil mi? Sigmaları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Onu da yazalım. on bir tane de sigma. Şöyle parantez içerisinde yazalım. Bu sigmayı arkadaşlar herkes değişik çizdiği için tabii siz sigma diye yazarsanız burada daha garanti olmuş olur. Ben emin olamadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir doğru yapmışız arkadaşlar. Numaralanmış karbon atomlarının hibritleşme türlerini belirleyiniz diyor. Şimdi bakın burada yapmamız gereken şey şu. Bir hatırlayalım hemen isterseniz. Eğer karbon atomu dört tane tekli bağ yapmışsa S P üç hibritleşmesine sahip. Karbon atomu bir tane ikili iki tane tekli bağ yapmışsa S P iki. Karbon atomu iki tane ikili ya da bir tane üçlü bir tane tekli bağ yapmışsa S P hibritleşmesine sahip olmuş oluyor. Birinci karbon burada bakın numaralandırmış burada ama buraya da yazabiliriz numarasını. dört tane tekli bağ yaptığı için nedir? S P üç hibritleşmesine sahip. İkinci karbon bir tane ikili iki tane tekli olduğu için S P iki. Üçüncü karbon bir tane ikili iki tane tekli bağ yapmış. Yani S P iki. dört numaralı karbonda ise bir, iki, üç, dört tane yani S P üç hibritleşmesi var diyoruz. Bu kadar. Gördüğünüz gibi gayet basit. Üçüncü sorumuz C H dört molekülünün Lewis yapısını çizerek aşağıdaki tabloyu doldurunuz demiş. Molekül geometrisi ile ilgili arkadaşlar. C H dört biliyorsunuz karbon dört A grubunda şu şekilde dört tane noktası var. İkinci periyottaki elementlerin arkadaşlar bilmemiz gerekiyor hangi grupta olduklarını vesaire. Dolayısıyla dört tane de hidrojenle bağ yapar diyoruz. Ama bu uzaydaki yönelim ve sıfırdan dolayı arkadaşlar şöyle diyoruz biz bakın. Şu iki tanesi aynı düzlemde ise şu bir tanesi nerede? Şöyle daha arkada, bir tanesi şöyle önde gibi. Yani şurası bakın üç fark, üç ayak, üç sac ayak gibi düşünün alt tarafı. Dolayısıyla hidrojenler bakın gördüğünüz gibi uzayda tabi buradaki gibi doksan derece gibi değil daha geniş bir alana yayılabiliyorlar. Buradaki bağ açısı bu arkadaşlar yüz dokuz buçuk derece. Hemen şöyle yazalım. yüz dokuz buçuk derece. Bu geometri ne? Arkadaşlar biz buna düzgün dört yüzlü diyoruz. Bakın düzgün dört yüzlü.
Neden düzgün dört yüzlü deniyor? Bakın burada bir, iki, üç ve altta da şöyle dört tane yüzey var arkadaşlar. Kitabınızda tabii daha net şekli var. Oradan da bakabilirsiniz. Bu bileşiğimiz dediğim gibi düzgün dört yüzlü bir moleküler yapıya sahip. VSEPR gösteriminde merkez atom bir tane tabii ki. Ne arkadaşlar o? A şeklinde gösteriliyor. Etraf atom bir, iki, üç, dört. Etraf atomları X ile gösteriyoruz. Dolayısıyla VSEPR ne oldu? A X dört olmuş oldu. Elektron çift olmadığı için tabii ki E yazmıyoruz. Bu kadar. Molekülümüzün hibritleşme türü arkadaşlar az önce de belirtmiştik yukarıdaki soruda. dört tane sigma bağı yaptığı için sayıyoruz tek tek. Sigma, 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 sigma neydi? S, S P, S P iki, S P üç şeklinde olmalı. Dördüncü soru diyor ki hidrokarbonlar alkan, alken, alkin ve aromatik şeklinde sınıflandırılır. Yukarıdaki bileşiklerin türlerini yazınız demiş. Arkadaşlar en baştaki benzen halkası gördüğünüz gibi. Benzen nedir? Aromatik bir hidrokarbondur. İkincisine bakın arkadaşlar, sadece tekli bağlar var. Tekli bağlar varsa bu doymuş yani alkan bileşiğidir. Bir tane ikili bağ olan bu bileşiğimiz alken. Üçlü bağ olansa arkadaşlar nedir? Alkindir. Hangisinin doymuş hidrokarbon olduğunu üzerine yazarak açıklayınız demiş arkadaşlar. Bakın bu bileşiğimiz doymuş. Bunu açıklamak için ne yazabiliriz arkadaşlar? Diyoruz ki tüm karbonlar nedir? Tekli bağ yapmış. Ya da şöyle de yazabilirsiniz. Tüm karbonlar nedir arkadaşlar? S P üç değil mi? Hibritleşmesi yapmış diye de yazabilirsiniz. İkisi de mümkün. Bu kadar. Gördüğünüz gibi gayet rahatlıkla alabileceğiniz puanlar. Beşinci sorumuz. Diyor ki yukarıda verilen bileşiklerin I U P A C sistemine göre adlarını yazınız. Bir kere burada yapmamız gereken şey bizim en uzun karbon zincirinin tespit edilmesi. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş ama eğer bunu açarsak arkadaşlar C iki H beş açarsak onu da şöyle isterseniz yukarıya doğru açalım şöyle. C H iki, C H üç diye açalım. Tekrar sayalım bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, böyle daha uzun oldu. Peki numaralandırmayı nereden başlayacağım arkadaşlar? Soldan başlarsam bakın bir, ikincide ne var? bir metil var. Yukarıdan başlarsam bir, iki, üçüncüde bir metil var. O zaman ben buradan sol taraftan başlayacağım. üç, dört, beş, altı. Dördüncü karbonda da yine bir metil var. ikide ve dörtte metil var. O zaman şöyle diyorum ben iki, dört, dimetil. Nedir bu bileşiğimiz? Heksan Zan. Değil mi? Bu kadar. Buradaki bileşiğimize bakalım arkadaşlar. Yine bakın C iki H beş var yanda. Bunu açalım. Bunu açarak şöyle yazalım arkadaşlar ki daha uzun bir karbon zinciri varsa onu tespit etmiş olalım. Bakın burada şöyle yapıyor genelde arkadaşlarımız. bir, iki diye başlıyorlar. Ama şu aşağıdaki karbonu da katmanız gerekiyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi kaçıncı karbonda? bir, iki, üçüncü karbonda bir metil var. Yukarıdan başlasaydım bir, iki, üçüncü de bir metil olacaktı. Dolayısıyla fark etmiyor. İki anlamda da arkadaşlar ne taraftan başlarsak başlayalım. Üçüncü karbona geliyor. Biz soldan başladık. üçte beşte metil var. Yani üç, beş ne diyeceğim ben buna? Dimetil değil mi? Bileşiğimizin adı ne? altı değil pardon yedi karbonlu olduğu için heptan. üç beş dimetil heptan bileşiği. Burada ise bakın amino yan grupları var. Evet. Numaralandırmayı nereden başlarım? Sağdan başlarsam bir, iki, üçüncü de yan grup var. Soldan başlarsam bir, ikinci de tabii ki soldan başlayacağım. Şu şekilde. Bakın üç, iki amino içeriyor. Bir de üçte metil var. Yazarken alfabetik olarak öncelikli olduğu için aminoları yazacağım. Diyeceğim ki iki, üç kaç amino var? Di amino var. Di amino dört metil beş karbonlu olduğu için de nedir bu? Pentandır. Dedik ama bakın burada bir hata yaptık arkadaşlar. Hemen düzeltelim hatamızı. dört metil dedik. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar metil nerede? üç numaralı karbona bağlı. Hemen şunu ben düzelteyim. Burası dört değil. Kaç olması gerekiyor tabii ki? üç olması gerekiyor. iki, üç diamino üç metil pentan. Altıncı soru. Yukarıda verilen bileşikle ilgili demiş. üç tane madde soru var arkadaşlar. Bakalım beraber. Adlandırmasını yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar bu bileşik siklobütan var burada gördüğünüz gibi. Siklobütana ne bağlanmış? Bir vinil bağlanmış. Öyle değil mi? Bu bir vinil grubu. Dolayısıyla bunun adı nedir? Vinil siklobütan. Etenil de denir buna arkadaşlar. Etenil siklobütan da diyebilirsiniz. Vinil tabii ki bunun daha yaygın, daha bilinen adı. Kapalı formülü nedir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın kapalı formülde hani ben konu anlatımlarında da bundan çok bahsediyorum. Bir hidrokarbon açık zincirli yani halkasız ve doymuş olsa kapalı formülü C N H iki N artı iki olur. Burada her bir halka ve İki tane hidrojen gitmesine sebep oluyor. Her bir pi bağı da gene aynı şekilde iki tane hidrojen gitmesine sebep oluyor bu formülden. Bu bileşiğe baktığımız zaman bakın burada bir tane pi bağı var. Bir tane de halka var. Dolayısıyla bir tane halka, bir tane pi bağı olduğu için tam da denk geldi. Dört tane hidrojen gitmiş olması gerekiyor. Yani bu bileşiğimizin genel formülü C N H iki N kaç? Eksi iki. Artı giden dört çıkarsa ne kalır? Eksi iki kalır. E şimdi o zaman karbon sayısını yerine yazarsak kaç karbon var burada? bir, iki, üç, dört tane bakın siklobutanda var. iki karbonda vinilde var. altı karbon C altı. H kaç oluyor o zaman? on ikiden iki çıktı. on kaldı. Yani C altı H on. Bu kadar. H B R katılmasıyla oluşan bileşiği çizerek gösteriniz demiş arkadaşlar. Hemen şuraya bir daha çizelim. Orayı çok doldurduk. Şöyle değil mi? Pardon, özür dilerim. Öyle değil. Şöyle vinil bu. Evet. Evet, şurada iki tane hidrojen var. Şurada da bir tane hidrojen var. Hidrojeni şöyle açık yazalım. Şimdi ben buna H B R katarsam ne olur arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Hidrojen şu pi bağı kırılacak. Sağdaki karbona mı katılır, ortadaki karbona mı katılır? Tabii ki arkadaşlar sağdakini. Neden? Hidrojen arkadaşlar hidrojeni çok olan yere katılır. Bu neydi? Markovnikov kuralıydı. Öyle değil mi? Brom da o zaman nereye katılacak? Ortadaki karbona katılacak. Tekrar çizecek olursak eğer şöyle, şöyle, şöyle. Bu açıldı arkadaşlar. Şurası C H üç oldu. Burada zaten bir tane C H vardı. Onu artık kapalı yazabiliriz. Buraya ne bağlanmış oldu? Şöyle brom bağlanmış oldu. Değil mi? Adlandır deseydi de herhalde ne derdi? Bu etana, siklobütil ve brom bağlı. Bir brom, bir siklobütil, etan da diyebilirsiniz. Bu kadar. Yedinci sorumuz. Bakın asetilenle ilgili bir tepkime verilmiş. Neydi? Gümüş nitrat ve amonyak arkadaşlar. Tollens. Asetilene tollens katıldığı zaman biliyorsunuz buradaki hidrojenlerin yerine gümüş iyonları geçiyor. Yer değiştirme tepkimesi veriyor. Ve böylece bir beyaz, kirli beyaz bir çökelek oluşuyor. Bir miktar asetilen denklemdeki gibi Tollens çözeltisiyle tepkimeye girdiğinde yirmi dört gram çökelek oluşuyormuş. Arkadaşlar burası yirmi dört grammış. İse başlangıçtaki asetilen gazını doyurmak için normal şartlar altında kaç litre hidrojen gazı gerekiyor? Yani iki aşamalı bir soru. Önce bunun mol sayısını bulacağız. Ondan sonra da onu doyurmak için ne kadar hidrojen harcanıyor onu bulup onun da hacmini hesaplayacağız. Biraz uzun bir soru olmuş. Orta seviye değil de sanki biraz arkadaşlar zor seviye bir soru. Yani bu sınavdaki zor sorulardan bir tanesi olmuş. Şimdi bakalım gümüş yüz sekiz arkadaşlar mol kütlesi. Şöyle mol kütlesi lazım ya bana. yüz sekiz. Karbon on iki, on iki, yüz sekiz. Kaç yapıyor? yüz sekiz, yüz sekiz, iki yüz on altı, yirmi dört daha iki yüz kırk gram bölü mol yapıyor. Hemen bunun mol sayısını hesaplayalım. N eşittir M bölü M A'dan.
Yani yirmi dört bölü iki yüz kırktan kaç oluyor arkadaşlar? sıfır virgül bir mol oluyor. Burası kaç? sıfır virgül bir mol. Eğer bu sıfır virgül bir mol ise buradaki asetilen de aynı şekilde sıfır virgül bir moldür. Şimdi bakın asetilen diyor doyurmak için diyor. Şimdi iki tane pi bağı olduğuna göre asetilen iki tane hidrojen katılır ve C iki H altı oluşur. Öyle değil mi? Peki eğer bu sıfır virgül bir mol ise buradaki hidrojen kaç moldür? sıfır virgül iki moldür. Şimdi bana bu sıfır virgül iki molün nesini soruyor? Hacmini soruyor arkadaşlar. Kaç litre diye soruyor. Hemen oradan diyorum ki ben yine N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört. sıfır virgül iki eşittir V bölü yirmi iki virgül dört. V eşittir kaç olur arkadaşlar? iki ile yirmi iki virgül dörtü çarparsam kırk dört virgül sekiz. Bir tane virgül kaydıracağım. dört virgül kırk sekiz litreymiş cevabımız. Bu kadar. Ne yaptık? Mol kütlesi iki yüz kırk ise yirmi dört gram çökelek sıfır virgül bir mol gelir dedik. sıfır virgül bir yazdık. sıfır virgül bir mol asetilen olduğunu bulduk. sıfır virgül bir mol asetilene iki tane hidrojen katıldığı için sıfır virgül iki mol katılmış olur. sıfır virgül iki eşittir V bölü yirmi iki virgül dörtten dört virgül kırk sekiz litre katılır. sekizinci soru. Şekilde verilen bileşiğin adı nedir? Arkadaşlar bu tabii ki naftalin bileşiği. İki tane benzen halkasının bu şekilde kaynaşmasıyla oluşmuş. Kapalı formülünü yazınız. Bakın bu kapalı formül arkadaşlar naftalinin çok şaşırtıcı olabiliyor. Şundan dolayı arkadaşlar bakın. Şimdi buradaki her bir köşede bir karbon var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. E yedi, sekiz, dokuz, on. Bir kere C on değil mi? Kapalı formül var. Şuraya yazalım C on diye. Oraya da yazalım. Şimdi bunların hangilerinde hidrojen var? Arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane hidrojen var. Bunlarda var mı? Şu aradakilerde. Arkadaşlar bunlarda yok. Niye yok? Çünkü bu karbon zaten bakın iki, üç, dört bağ yapmış. Bu karbon da bakın iki, üç, dört bağ yapmış. Dolayısıyla bunlarda yok. Kenarlarda olanlar da var. Yani H sekiz, H sekiz. Bu kadar. Bir molünü yakmak için gereken oksijenin mol sayısı. Bak hemen yakalım. Bu da diğer bütün hidrokarbonlar gibi karbondioksit ve su oluşturur. on tane karbon varsa on tane karbondioksit oluşur. sekiz tane hidrojen varsa dört tane su oluşur, değil mi? dört kere iki sekiz. Şimdi burada yirmi, yirmi dört. yirmi dört tane oksijen olduğuna göre burası kaçtır? on ikidir. Bunun bir molünü yakmak için kaç mol lazım arkadaşlar? on iki mol hidrojen lazımmış. Bu kadar. Gördüğünüz gibi.
Canlar, evet geldik son sorumuza. Eğer yazılı hoşunuza gittiyse, size faydası olduysa arkadaşlar abone olup videoları beğenirseniz, hele hele yorum yazarsanız çok seviniriz. Bu yorumlar bizim videolarımızın, kanalımızın öne çıkmasını sağlıyor. Şimdiden katkılarınız için teşekkür ederim. Tablodaki boşlukları doldurunuz diyor. Dolduralım arkadaşlar. Bakın O H grubu bağlıysa mesela bu C H üç O H ise neydi bu? Metil alkol değil mi? Zehirli alkol dediğimiz metil alkol bileşiği. Bakın şu kısım arkadaşlar aldehit. Aldehit. Göreceğiz bunları ileride. Mesela burada hidrojen varsa formaldehit, C H üç varsa asetaldehit diyoruz. Ve alttaki de arkadaşlar bakın C O O H. Yani aslında bu C O H kısmı. Burada eğer mesela C H üç varsa şurada R kısmında, ucunda da şöyle varsa neydi arkadaşlar bunlar? Sirke asidi bileşiği. Mesela tek hidrojen varsa formik asit, karınca asidi değil mi? Asetik asit, formik asit şeklinde adlandırılıyor bunlar. Yani bunlar gördüğünüz gibi karboksilli ya da karboksilik asit. Farklı kaynaklarda farklı farklı söylenebiliyor. Hepinize başarılar dilerim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.